elli dört doksan dört merkez elli dört on sekiz.
Altı Manisa altı yüz altmış beş basın sürücü. Bir sıraya park etmiş araç sürücüleri lütfen devam edin.
İyi akşamlar. Ehliyet alabilir miyim?
İyi akşamlar hanımefendi, hoş geldiniz. İyi bayramlar diliyorum. Uygulamamız var diyor. Rica ederim. Lütfen park etmeyin. Araç sürücüleri lütfen park etmeyin.
Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü olarak bayramımızı kutluyoruz. Sizin sevdiklerinize daha güvenli bir şekilde ulaşmanız için emniyet kemerinizi takmanızı rica ediyoruz. Yolun sonu bayram olsun, hayırlı yolculuklar diliyorum.
Bayramlar. Kurallara uyalım, kurallara uyalım, biz yapmayalım. Buyurun.
yirmi yedi Ceyhan artı elli dört bir A.
Fermuar sistemiyle ambulansa yol verme nedir? İsmine uygun olarak fermuar gibi açılmakta ve kapanmaktadır. Yani trafik akışında bir grup araç ambulansın geçişine izin vermek için sırayla kenara çekilir.